Merhabalar, size ilginç bilgiler başlığı altında bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ben bu bilgiyi bir YouTube videosunda gördüm ve çok hoşuma gitti. Yani okuduğumda çok değişik hissettim. Yani en azından ben öyle hissettim. Siz de öyle hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Bu metni okumaya çalışalım. Bir İngiliz üniversitesinde yapılan araştırmaya göre kelimelerin, harflerin hangi sırada yazıldıkları önemli değilmiş. Önemli olan birinci ve sonuncu harflerin yerinde olmasıymış. Aradaki harflerin sırası karışık olsa da okunuyormuş. Çünkü kelimelerin harf harf değil bir bütün olarak okuyormuşuz. Bakın nasıl da düzgün okudunuz, ilginç değil mi? Gerçekten de çok ilginç. Şimdi işi biraz daha zorlaştıralım. Bu metni de okumaya çalışalım. Bu mesaj zihnimizin ne kadar harikulade etkileyici şeyler yaptığının kanıtıdır. Başlangıçta okumak zordu. Fakat şimdi bu satırı zihniniz kafa yormadan otomatik olarak okuyabiliyor, değil mi? Gurur duyabilirsiniz. Sırtınızın sıvazlanmasını hak ediyorsunuz. Gerçekten de kendimizde gurur duyabiliriz. Bu metni okuduktan sonra insan çok değişik hissediyor ve ben de öyle hissettim. İlginç bilgilere açık olmak dileğiyle. İyi günler.